Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Mayıs 2025'te İkizler Burcu'nu aşk hayatı açısından nelerin beklediğini konuşacağız. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Mayıs ayı aşkla dolup taşan enerjilerle geliyor. Hemen başında Venüs Koç burcuna geçiyor ve bu durumda aşkın cesur, hızlı ve ateşli halleri ortaya çıkıyor. Venüs'ün Koç burcundaki etkisi flört, çekim ve sosyal yaşamda hareketlilik sağlıyordu. Tam da burada İkizler Burcu için bu dönem oldukça keyifli ve heyecan verici geçecek anda o. Bir yandan da Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay derin duyguları ve psikolojik yüzleşmeleri tetikleyecek. Bu ikili etkileşim aşk hayatında yeni gelişmelerin kapısını aralayabilir. Peki İkizler Burcu'ndaki arkadaşlar bu durumu nasıl değerlendirebilir? Hemen derin bir nefes alalım ve bu ayın dinamiklerine bakalım. İkizler Burcu'nun en belirgin özelliklerinden biri iletişim yetenekleridir. Bu ay sosyal çevreyle olan etkileşimleriniz, duygu ve düşüncelerinizi paylaşma konusunda çok daha belirgin hale gelecek. Sosyal medya üzerinden yeni insanlarla tanışmalar, aniden başlayan mesajlaşmalar ve belki de eğlenceli flörtleşmeler gündemde olacak. Kendinizi yeni insanlara açmak için harika bir zaman dilimindesiniz. Bu noktada birkaç soru soralım. Sosyal medyada tanıştığınız biriyle flörtleşmeye nasıl yaklaşıyorsunuz? Aniden birinden mesaj almak sizin için heyecan verici mi? Ya da belki de bu tür tanışmalara karşı temkinlisinizdir. Her durumda bu Mayıs ayında iletişim kurmak ve flört etmek için doğru bir zamandasınız. Kendi isteklerinizi ifade etmek, karşı tarafla bağlantı kurmak konusunda cesur olun. Venüs'ün Koç burcundaki etkisiyle birlikte arkadaş çevrenizden biriyle aşk yaşamanız ya da flört etmenizin mümkün olduğunu düşündürüyor. Belki de daha önce sadece bir arkadaş olarak gördüğünüz biri bu dönemde yeni bir boyut kazanabilir. Kafanızda bu konuyla ilgili pek çok soru var, değil mi? Acaba bu kişi tam olarak düşündüğünüz gibi biri mi? Arkadaşlığınızın aşk boyutuna geçişini nasıl yöneteceksiniz? Dolunay, ilişkilerdeki netlikleri ortaya çıkarırken İkizler Burcu'nun kesinlikle mutlaka ilgisini çekecek. İş ya da günlük yaşam alanında bir ilişkiniz varsa bu dönem duygusal yüzleşmelere vesile olabilir. Bu sayede duygularınızı ve düşüncelerinizi açıkça ifade etme fırsatına sahip olacaksınız. Ancak dikkatli olmalısınız, zira bu yüzleşmeler bazen zorlu duygular doğurabilir. Geçmişte yaşadığınız bazı ilişkilerle yeniden bağlantı kurabilirsiniz. Eski bir sevgiliniz ya da flörtünüzle beklenmedik bir şekilde iletişim kurmanız söz konusu olabilir. Bu iletişim, eski hislerin yeniden canlanması ya da merak uyandıran bir diyalog haline dönüşebilir. Şimdi hepimiz biliyoruz ki İkizler Burcu olarak sizler iletişim odaklısınız. Dolayısıyla bu döngüyle örtüşen bu özelliğiniz sayesinde kararsızlık ve belirsizlik içinde kalma ihtimaliniz yükselebilir. Sizi heyecanlandıran yeni tanışmalara yönelmek isteseniz de karar veremeyir veya zaman zaman kafanız karışabilir. Ama bu durumu avantaja çevirmek de mümkün.
Ne dersiniz? Kendinize hayal ettiğiniz ilişkilerde fırsat tanıyabilir, cesaretle adım atabilirsiniz. Diğer kişilere açık olun buna. Kimi zaman kararsızlık, yeni insanlarla tanışmanın ve deneyimlemenin önündeki en büyük engel olabilir. Bu dönem için bir başka önemli nokta, sosyal medya ve iletişim araçlarını aktif şekilde kullanmaktır. Belki bir sosyal medya uygulamasında hiç tanımadığınız biriyle tanıştınız ve mesajlaşmaya başladınız. Bu tür yeni bağlantılar kurmak ve flörtleşmek bu dönemde çok yaygın olacak bu arada. Özellikle de duygusal bir bağ kurmadan yüz yüze gelmeden önce sanal etkileşimler üzerinden canlı kalmakta fayda var. Peki o zaman bu dönemi en iyi şekilde değerlendirmek için neler yapabilirsiniz? İlk olarak kendinize güvenin. Cesur bir şekilde iletişim kurmaktan korkmayın. Arkadaşlarınızla birlikte sosyalleşme etkinlikleri düzenleyebilir, yeni insanlarla tanışma fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. İkizler burcu olarak hareketliliği seversiniz. Bu yüzden davetlere katılmak, sosyal çevrenizle bağlantılarınızı kuvvetlendirmek için harika bir fırsat. Duygu ve düşüncelerinizi ifade etmekten kaçınmayın. Bu dönem, içsel duygularınızı başkalarıyla paylaşma noktasıdır. Eğer hislerinizi ifade etmekte zorlanıyorsanız, yazılı olarak mesaj atmayı deneyebilirsiniz. Belki de bir doğum günü mesajı yazarak birine olan hislerinizi daha açık bir şekilde aktarabilirsiniz. Bu yöntem, cesaretle ilerlemek için iyi bir yöntem olabilir. Ayrıca eski bağlantılarınızdan haberdar olmayı unutmayın. Etrafınızdaki herkesle iletişim halinde kaldığınızda eski flörtlerinizi yeniden hatırlayabilir ve belki de unutulmuş hislerin yeniden canlanmasına vesile olabilirsiniz. Onlara ait güzel anıları tazelemek yeni bir kapıya açılmanızı sağlayabilir. Kısacası Mayıs 2025'te İkizler Burcu'nun aşk hayatında, sosyal çevre ve iletişim konularında hareketli bir dönem bekleniyor. Arkadaşlardan gelen aşklar, aniden gelişen flörtler ve dolunayın etkisiyle derinlemesine duygusal yüzleşmeler sizi bekliyor. Kendinize bir şans tanıyın ve bu dönemi değerlendirin. Sosyal medya üzerinden yeni insanlarla tanışın, iletişim kurun ve deneyimlerinizi zenginleştirin. Unutmayın, her şey sizin elinizde. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Aşk hayatınızda neyi istediğinizi bilmek ve bunu hayata geçirmek için bu fırsatları iyi değerlendirin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.